Talha, gözlerini kapat. Niye açıyorsun? Kapat. Sürpriz. Renkli mini yumurta aldım Elif İkra'ya da Yiğit Talha'ya da. Seninki nerede? Maman nerede? Aa, çok güzel. Açtın mı? Yiğit Talha, o da senin. Hepsini niye döktün? Koy içine. Hadi tabağa. Bakalım hangi renk çıkacak? Yeşil. Başka mama?
Mamacı.
Mamacı. <laughs> Yeşil.
Ben bunu istiyorum ya.
Tamam. Elif İkra koy hadi. Koy hadi kızım.
Mamacı. Yeşilleri ben alacağım.
Mavisi var Elif İkra'nın. Başka sarısı var, mavisi var, yeşili var. Çok güzel. Talha sen seç bakalım hangi renk çıkacak.
Wow, yeşil mavi. Wow, yeşil mavi.
Evet.
Wow, yeşil sarı.
Çok güzel. Biz geçen sefer de almıştık arkadaşlar.
Wow, yeşil kırmızı.
Çok beğendiniz. O yüzden tekrar aldık.
Wow, yeşil pembe.
Yumurtalar nerede Elif İkra?
Aa.
Nereye koydun? Sana mama yok. <laughs> Ver abisi ver. Abisi ver, abisi ver. Ona da ver, bir tane ver. <laughs> Tamam tamam tamam, yeter, bir tane al. Elif İkra yemiyor arkadaşlar. Isırıp ısırıp atıyor. Yiğit Talha'nın bir tabak dolusu yumurtası oldu. <laughs> Elif İkra hayır. Yiğit Talha yapma, çok ayıp ama. Yiğit Talha.
Efendim?
Mavi yumurta, mavi. <laughs> Ya tek tek yapacaktık anne. <laughs> Al yazık. Yiğit Talha yazık, bir tane de ona ver. Yiğit Talha. Bir tane abisi. Ver hadi. Al kızım, al kızım, al al. Abi görmesin. <laughs> Yiğit Talha. Yiğit. Al kızım, al kızım. <laughs>
Benim kızım almış.
Biz yumurtaları paylaşamadık arkadaş. Tadı nasıl Yiğit Talha?
Güzel.
Elif İkra öyle yenmez. Soy da ye kızım. <laughs> Güzel mi tadı?
Hı hı.
Beğendin mi?
Hı hı.
Afiyet olsun. Elif İkra sen beğendin mi? Niye? Elif İkra her şeye ı ı diyor. Beğenmedin mi? Kız öyle <laughs> yenmez.
Evet. Evet demeyi beğenmiyor.
Mama nerede Elif İkra? Ağzında mı? Ha.
Evet demeyi bilmiyor.
Evet Elif evet demeyi bilmiyor. Arkadaşlar bunu geçen sefer de almıştık biz. Siz çok beğenmiştiniz. Biz de tekrar aldık. Hadi görüşürüz yapalım. Görüşürüz arkadaşlar. Elif İkra bay bay yap. Hoşça kalın. Elif İkra kabuklu kabuklu atıyor poşetiyle. Hadi Elif İkra bay bay yap kızım. Hadi bay bay. Hoşça kalın arkadaşlar. Görüşürüz.
Görüşürüz.